Efendim bir de tabii ben programın başında da söyledim. Hani sizin bugün konuşmanız, yani neler üzerinde konuşacağınızı söylerken.
Yani 2-3 madde belirlemiştim buraya gelmeden.
İşte martılar, biraz martılar hakkında da bilgi alalım sizden.
Martılar tabii hani benim de çok böyle hani İstanbul'da çok hani bir sevdiğim şeylerdi ama hani içini biraz araştırınca çok da göründüğü kadar masum olmadığını fark ettim.
Mesela
Yani mesela şimdi şöyle,
önce bir martıyı anlatalım tekrar.
Martı nedir? Martı bir pratik herhalde elektronik kaykay olarak geçiyor. Scooter denen bir alet. Bunu işte
Tek kişilik taşıma aracı diyorum ben ona.
evet, ufak bir taşıma aracı. Özellikle gençlerin kullanmaya <laughs> gayret ettiği.
Yo, İstanbul'da her yaş grubu da kullanıyor yani, çok dikkat ettim ben. Hani tabii çok çok her yaş grubu da kullanıyor.
Öyle mi? Ben açıkçası hep genç olarak daha çok gördüm.
Çok daha kolay gelmiş insanlara. Evet, masumiyet.
Tabii pratik ya masumiyeti var tabii, ulaşımınızı hızlandırıyor ama trafiğe bir ekstra yük müdür? Bana göre yük olacak. Yani sıkıntı yaratabilir. Çünkü biraz da araştırma yaptım. Hani martı konusunda Türkiye ne alemde, Türkiye nasıl çalışıyor, İstanbul ve Ankara özellikle bu bölgede. Mesela İstanbul çok güzel bir şey yapmış. İstanbul bununla ilgili UKOME'ye yönetmelik sunmuş, bir yönerge sunmuş. Yani yönetmelik istiyor, yazmış da.
Hı hı.
Şimdi dönüyorum, İstanbul bunu yapmış Martı'yı gündeme getirmeden ya da Martı'yı kullanmadan önce. Şimdi Çorlu Belediyesi martılarla ilgili yönetmeliği var mı? Bunu soruyorum. Bir. Belki o da yarın hani bizi izlediklerinde biliyorum. Belki ona cevap verir başkan. Çünkü bir protokol imzalanmış sanıyorum Ekim ayında. Bu şirketle Martı kurucusuyla diyeyim bir protokolleri var. Tabii protokol şartlarını bilmiyorum ama İstanbul'un yönergesi elimde. Yönergedeki detaylar elimde. Hani ben şunu da bekliyorum, yani Çorlu Belediyesi'nin böyle bir yönergesi ya da UKOME'ye sunduğu bir yönetmeliği varsa onu da açıklasın. Biz mesela İstanbul'a ulaşabiliyorum. Ankara'yı biliyorum. Ankara'da mesela hem Martı kullanılıyor hem kendi sistemleri olarak Ankara Belediyesi'nin yapmış olduğu HOP kullanılıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi bunlarla ilgili bu tarz bir çalışmaları var. Çorlu Belediyesi'nin çalışması var mı? Yani yönetmelik hazırladı mı? Yönerge sundu mu? Mesela çok ilginç bir şey, detay okudum şeyde, yönergede, İstanbul'un yönergesinde 0 derece ve altındaki sıcaklıklarda bunların kullanımı olmayacak, yasak.
Hı hı.
Şimdi Çorlu'da bunu nasıl sağlayacaksınız?
İşte yollarda bunun denetimini nasıl sağlayacaksınız? 18 yaş altı yasak. 18 yaş altı kullanamayacak. Burada bu denetimi nasıl sağlayacaksınız? Çünkü benim bildiğim telefona bir uygulama iniyor. Uygulama üzerinden bunu hareket ediyorsunuz. Ya da işte ödemesini o şekilde yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi o yüzden hani evet bir protokol imzalanmış ama belki hani yarın bununla ilgili detayları da açıklasalar iyi olur. Çünkü vatandaş bir şekilde kullanacak. Vızır vızır bu gençler bunu kullanacak. Çünkü onlar için çok basit. Telefonla uygulamayı indiriyor ve gidiyor. Gençler şu an çok hızlı bu anlamda.
Evet, evet.
Ama bu şekilde bir de riskler var. Yani trafikte yaratacağı bir kargaşa var. Kazalara sebebiyet olabilir. Bu kazalara sebebiyet, diyelim ki kaza oldu. Bunun sorumlusu kim olacak? Şimdi siz idareci ya da belediye olarak mı olacaksınız? O şirket mi olacak? Hangi trafik kuralları bunda geçerli olacak? Bence burada bir karmaşa var.
Hı hı.
Keşke hani bakanlık, çünkü bu konuda bir çalışma yaptığını biliyorum. Özellikle scooterlar, elektrikli kaykaylara plakalandırma sistemini çalıştıklarını biliyorum. Hani keşke bu tarz bir şeyler olduktan sonra kendimizi güvence altına alsaydık. Belediyemiz çünkü bunda bence biraz riske atıyor kendini Martı'da.
Hı hı.
Diyelim ki işte çocuğumuz bindi gidiyor, kaza oldu. Bunun sorumlusu kim? Orada bir boşluk var. Çünkü yönetmeliğimiz yok, yönergemiz belki yok. Varsa da hani açıklansın. Yani çok fazla, çünkü dediğim gibi yaklaşık 16 maddelik bir yönergesi var şeyin. İnternet sitelerinde bulabilirsiniz bunu. İstanbul Büyükşehir'in. Ciddi de cezalarla yani yapmış, hem siz yapan firmaya ceza şeklinde uyulmadığı konusunda, hem de kullanıcılara sanıyorum, yani TC'si ile girildiği için mesela 18 yaş altı, bu benim dikkatimi çektiği için okuyorum. 18 yaş altı kişilerin elektrikli kaykay paylaşım sistemini kullanması durumunda kullanımın yapıldığı sırada kullanılan TC kimlik no'su elektrik kaykay paylaşım sisteminde bir yıl boyunca bloke edilir. Aynı kimlik no'su ile bir yıl boyunca hizmet alamaz. Yani diyelim ki 17 yaşındasınız, kullandınız ama o sisteme giriyor, 18 yaşında geçtiğinizde belki onu kullanamayacaksınız gibi.
Hı hı. Neden?
Çünkü 18 yaş altı yasak kullanmak.
Hı.
Yani yönergede böyle diyor. Dediğim gibi hani Çorlu Belediyesi bu konuda nasıl bir çalışma yaptı?
Şimdi
Hani bunu da sunsun.
hayır, bir de başka bir şey var. Şimdi 17 yaşında anne babasının üzerinden telefon alıyor çocuk. Onu o uygulamayı indirdi.
Tabii.
Babasının şeyinde kullandı, TC'sini kullandı yani.
Aynen işte o var. Hı hı. Ve kaza yaptı.
Ama çocuk kaza geç.
Ne olacak?
Evet. Evet.
Yani bunun sorumlusu kim olacak? Bu kullanıcı mı?
Bunun biraz suistimale açık yani durum.
Tabii. Ve yani denetim mekanizması kim? Bu şirket midir denetleyici, yoksa Çorlu Belediyesi mi olacak burada?
Hı hı.
Mesela dün hatta muhabir arkadaşımız Göster bu konuda bana güzel de şeyler sundu. Belediyemiz mesela bu şeylerden, skuterlerden işgaliye bedeli alacakmış.
Bildiğimiz mesela tek şey o. Ama diğer yönetmelik ve yönergenin olup olmadığı hakkında kimse bir şey bilmiyor. Ha, bunu da öğrenmek lazım, bilmek lazım.
Kesinlikle öyle.